Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz mutlak değer. Mutlak değer, bir x sayısının mutlak değeri sayı doğrusu üzerinde bu sayının başlangıç noktasına olan uzaklığıdır. Mutlak içinde x ile gösterilir. Mutlak değerin içindeki ifade pozitif ise dışarıya aynen alınır. Yani mutlak içinde iki dışarıya aynen iki olarak çıkar. Ama mutlak değerin içindeki ifade negatif ise dışarıya işaret değiştirip çıkar. Yani mutlak içinde eksi iki dışarıya iki olarak çıkar. Mutlak içinde x sıfırdan büyük ise pozitif, sıfırdan küçük ise negatif bir sayı olur. Evet, ilk örneğimizi çözelim. Mutlak içinde üç eksi yedi eksi mutlak içinde eksi iki eksi üç artı mutlak içinde üç eksi eksi iki nedir diye soruyor bize. Öncelikle mutlak içindeki işlemlerimizi yapalım. üç eksi yedi mutlak içinde eksi dört eksi eksi iki eksi üç, ikisi de eksi olduğu için toplanır. Mutlak içinde eksi beş artı üç eksi eksi iki, eksiler art, eksiler çarpılır artı olur. Yani beş olur. Mutlak içinde beş. Bunları mutlak dışına çıkardığımızda dört eksi beş artı beş olur. Bunun da cevabı birdir. Mutlak değerin içindeki ifade negatif ise önüne eksi alacaktır. Pozitif ise olduğu gibi çıkar. Bununla ilgili örneğimizi çözelim. A sayısı sıfırdan küçük bir sayıymış, yani negatif bir sayıymış. İlk önce mutlak içindeki değerlerimizi dışarı çıkaralım. Önce denklemi okuyalım. Mutlak içinde iki a artı mutlak içinde eksi a artı a eşittir kaçtır diye soruyor bize. Mutlak içindeki şey, mutlak içindeki değerlerimizi dışarıya çıkaralım öncelikle. Mutlak içinde iki a, a sayısı negatif olduğu için buranın da içi negatif olur. Negatif sayıyı pozitife çevirmek, yani işaret değiştirmesini sağlamak için önüne dışarı çıkardığımızda önüne eksi koyarız. Yani eksi iki a artı olur. Ondan sonra eksi a sayısı dışarıya pozitif çıkar. Yani aslında a sayısı ön, a sayısı da eksi bir sayı olduğu için eksi ile eksi çarpılır, pozitif olur. Ama a sayısı normalde negatif bir sayı olduğu için önüne eksi koymamız lazım. Yani pozitif bir sayı yapmamız için, yapmak için önüne eksi koymamız lazım. Bunu yanlış yazdım. Burası eksi a. Artı a sayısı da direkt olarak artı a olarak yazılır. Eşittir. Eksi a ile artı a birbirini götürür. Cevabımız eksi iki a'dır.
Diğer örneğimize geçelim. X sayısı ikiden büyük, üçten küçük bir sayıymış. Mutlak içinde x eksi iki artı mutlak içinde x eksi üç eşittir kaçtır diye soruyor bize. Şimdi mutlak içinde x eksi iki, x sayısı ikiden büyük bir sayı olduğu için burası pozitif olarak çıkar. Yani pozitiftir. Mutlak içinde x eksi üç, x sayısı üçten küçük bir sayı olduğu için buranın sonucu negatif olur. Şimdi bunları mutlak için mutlak dışına çıkaralım. Bu direkt aynen çıkar. X eksi iki olarak aynen çıkar. Ama bu x eksi üç x sayı eksi sayıyla çarpılır. Yani işaret değiştirip çıkar. Eksiyle çarparsak bunu e, artı x ile eksi şu şekilde göstereyim ben hatta. Evet, şu şekilde göstereyim. X eksi üç çarpı x. X'i içeri dağıtırsak burada da görüldüğü gibi eksi x artı üç olur. Yani buraya eksi x artı üç yazarız. Burası da eşittir kaçtır diye soruyor. X'ler birbirini götürür. Artı x ile eksi x birbirini götürür. Eksi iki ile artı üçü toplarsak cevabımız da birdir. İkinci sorumuza geçelim. Bize diyor ki z sayısı sıfırdan büyük bir sayı. X ve y sayısı da sıfırdan küçük bir sayıymış. Y sayısı da x'ten büyük bir sayıymış. Çok karışık oldu biliyorum. Mutlak içinde x eksi y eksi z artı mutlak içinde y eksi z eksi mutlak içinde z eksi iki x nedir diye soruyor bize. İlk önce mutlağın içindeki işlemlerin pozitif mi negatif mi olacağını hesaplayalım. X eksi y eksi z. Öncelikle bu negatif olur. Çünkü x sayısı y ve z sayısından küçük bir sayı olduğu için buranın sonucu negatif olur. Y eksi z, y sayısı z'den küçük bir sayı olduğu için burası negatif olur. Z eksi iki x, z sayısı x'ten büyük bir sayı olduğu için burası da pozitif olur. Yani aynen çıkar. Burası negatif olduğu için ek, ne, eksiyle çarparız. Buraya da eksiyle çarparız. Buraya eksiyle çarptığımızda eksi x artı y artı z olur. Artı buraya eksiyle çarptığımızda pardon burası eksi y artı z olur. Buraya zaten aynen çıkar. Eksi z eksi iki x olarak aynen çıkar. Şimdi buradan biz sonucumuzu bulalım. Hemen burada birbirlerini götürürler zaten. Artı y ile eksi z birbirini götürür. Artı z ile eksi z birbirini götürür. Eksi x ile buradan bir x'i götürür. Burası pardon artı.
Evet. Burası da artı olduğu için eksi x ile artı buradan da bir x'i götürür. Cevabımız burada kalan z, z artı x kalır. Cevabımız buradan z artı x'tir. Diğer sorumuza geçelim. Mutlak içinde x eksi bir artı mutlak içinde iki eksi iki x eşittir on sekiz diyor bize. Şimdi ilk önce burada, e, buradan iki eksi iki x sayısını iki parantezine alalım. Yani şu şekilde. Bunu bir parantezine alırsak bir çarpı x eksi bir artı bunu da iki parantezine alırsak iki çarpı bir eksi x eşittir on sekiz diyor. Şimdi x eksi bir mutlak içinde x eksi bir ile mutlak içinde bir eksi x birbirine eşittir. Bunun için bunları toplayabiliriz. Yani burada üç tane x eksi bir sayısı vardır. Eşittir on sekiz. Buradan üçü karşıya atarız. Yani x eksi bir sayısı eşittir altıdır. Buradan da sonuca ulaşırız. X eksi bir sayısı ya altıdır ya da x eksi bir sayısı eksi altıdır. Öncelikle, öncelikle eğer x eksi bir sayısı altı ise x buradan eşittir. X buradan eşittir. Bir dakika. X buradan eşittir. Eksi beş olur. Eğer buradan x eksi bir eşittir eksi altı ise x buradan da eşittir yedi olur. Buradan da bulmuş olduk. Mutlak içinde diğer sorumuza geçelim. Mutlak içinde x eksi bir birden büyük, üçten küçük bir sayıymış. Birden büyük, üçten küçük bir sayı olduğu için iki bölüme ayırırız. Yani şu şekilde. X eksi bir, mutlak içinde x eksi bir <coughs> üçten küçük bir sayıdır. Mutlak içinde x eksi bir birden büyük bir sayıdır diye iki, iki şekilde inceleriz. Burada eksi üç, eksi üç, eksi üçten büyük, üçten küçüktür yani x eksi bir. Burada bunu çıkarıyoruz. Buradan da bunu da ikiye ayırıyoruz. X eksi bir büyüktür bir ya da x eksi bir Küçüktür eksi bir olarak ikiye ayırırız. Şimdi öncelikle bu sonuçları elde etmek için biri karşı tarafa atarız. Biri karşı tarafa atarsak artı olarak geçer. Eksi iki, eksi ikiden büyüktür x sayısı. Biri karşı tarafa atarız. Artı olarak geçer. X sayısı da dörtten küçük bir sayı olarak olur. Burada da aynı şekilde yapıyoruz. Burada da biri karşı tarafa atıyoruz. X sayısı ikiden büyüktür. Bunu da karşı tarafa atıyoruz. X sayısı sıfırdan küçüktür. Evet, bunu şimdi de sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Sayı doğrusu üzerinde sıfır sayımız e, x eksi bir sıfır ile iki arasındaymış. sıfır ile iki arasındaymış. X eksi bir üç ile eksi iki ile dört arasındaymış. Eksi iki ile dört arasındaymış. Şuraya pardon dört arasındaymış. Burada sıfır, burada sıfır, burada da ikiden, burada sıfırdan küçükmüş. Buradan da ikiden <coughs> büyük olduğu için bunların arasında oluyor. Yani şu şekilde eksi iki virgül sıfır birleşim iki virgül dört şeklinde oluyor. Evet, mutlak değerlerin özelliklerine geçiyoruz. Mutlak değerin özellikleri x veya x ve y sayıları gerçek gerçek sayı olmak üzere. Birinci kuralımız mutlak içinde x çarpı y eşittir. Mutlakları ayırabiliyoruz. Yani mutlak içinde x çarpı mutlak içinde y oluyor. Aynı kural ikincide de geçerli. Mutlak içinde x bölü y'yi mutlaklara ayırabiliyoruz. Aynı şekilde mutlak içinde x bölü mutlak içinde y olarak ayırabiliyoruz. Üçüncü kuralımızda az önceki sorulardan birinde çözdüğümüz gibi mutlak içinde x eksi y eşittir. Mutlak içinde y eksi x'e eşit oluyor. Yani hiçbir fark olmuyor. Zaten dışarı çıktığında aynı şekilde çıkacağı için hiçbir fark olmuyor. Mutlak içinde x üzeri n eşittir. Mutlağın iç, n üssünü, x'in üssünü dışarıya mutlağın dışına da çıkarabiliyoruz. Hiçbir fark olmuyor. Sorumuzu çözelim. Evet, sorumuz iki çarpı mutlak içinde x eksi üç artı mutlak içinde dokuz eksi üç x eşittir otuz diyor. X'in alacağı değerleri soruyor bize. İlk öncelikle bize kolaylık olsun diye mutlak içinde dokuz eksi üç x'i ortak paranteze alalım. Yani şu şekilde. iki çarpı x eksi üç artı bunları mutlak değeri mutlak paranteze almak için bunların ikisi de üç sayısıyla ortak. Yani üç çarpı üç eksi x eşittir otuz. Az önce de konuştuğumuz için burada da örneği var. Burada da özelliği var. X mutlak içinde x eksi üç ile mutlak içinde üç eksi x birbirine eşit olduğu için bunları toplarız. Yani beş çarpı x eksi üç eşittir otuzmuş. otuzmuş. beşi karşı tarafa atarız. Mutlak içinde x eksi üç eşittir altıymış. Şimdi bize x'in alacağı değerleri sorduğu için x'in alacağı değerleri bulmak için x eksi üç ya altı olur ya da x eksi üç eksi altı olur. Eğer x eksi üç altı olursa x buradan eksi üç olur. Ama eğer x eksi üç eksi altı olursa burada x dokuz olur. Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda mutlak içinde beş x bölü mutlak içinde eksi x artı mutlak içinde iki x eksi iki y bölü mutlak içinde y eksi x eşittir kaçtır diye soruyor bize. Daha önce de söylediğimiz özellikleri kullanalım. Ee, çarpma işlemindeki mutlakları birbirinden ayırı, ayırma özelliğini kullanalım. Yani şu şekilde mutlak içinde beş çarpı mutlak içinde x olarak ayıralım. Bölü mutlak eksi x. Bunu yapmamızın nedeni de daha kolay sayılarla daha küçük sayılarla uğraşalım ki daha kolay bir şekilde sonuca ulaşalım. Bunu da bu şekilde ayıralım. Mutlak içinde x, pardon mutlak içinde iki çarpı mutlak içinde x eksi y bölü mutlak içinde y eksi x eşittir kaçtır diye soruyor bize. Şimdi burada birbirlerini götürüyorlar zaten. Mutlak içinde y eksi x ile x eksi y birbirine eşit olduğu için götürüyor. Eksi x ile artı x birbirini götürüyor. Burada kalan mutlak içinde beş ile mutlak içinde iki. Bunlar da dışarı beş artı iki olarak çıkar. Buradan da yedi. Cevaplar yedidir. Diğer sorumuza geçelim. A'nın alacağı değerler toplamı nedir diye soruyor bize. Mutlak içinde a eksi dört eşittir dört eksi a olarak çıkmış. Mutlak içinde a artı üç de dışarı a artı üç olarak çıkmış. <clears throat> Şimdi burada da fark ettiğiniz üzere a eksi dört dışarı dört eksi a olarak çıkmış. Yani yer değiştirmiş. Yer değiştirdiğine göre burası eksi bir sayı ki işaret değiştirmiş, yani yer değiştirmiş. Ama a artı üç aynen çıkmış. Demek ki burası da pozitif bir sayıymış. Buna göre a'nın alacağı değerler toplamını bize soruyor. Şimdi a eksi dört buradan sıfırdan, sıfırdan küçük bir sayıdır.
Mutlak içinde a artı üç de sıfırdan büyük bir sayıdır. Mutlak içinde a artı üç de sıfırdan büyük bir sayıdır. Buna göre dördü karşıya atarsak a sayısı dörtten küçük bir sayıdır. üçü karşıya atarsak a sayısı eksi üçten büyük bir sayıdır. Buna göre a'nın alacağı değerler toplamını soruyor. Teker teker yazarız. Eksi üçten başlarız. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Bunları toplarsak eksi üç, üç götürür. Eksi iki ile iki gider. Eksi bir ile bir gider. Elde kaldı dört. Cevabımız dört. Diğer sorumuza geçelim. Mutlak içinde x eksi bir bölü üç eşittir birmiş. Buna göre x'in alacağı değerlerin toplamı, pardon, buna göre x'in alacağı değerler nedir diye soruyor bize. Şimdi öncelikle ilk önce x eksi bir bölü üç ya bir olur ya da x eksi bir bölü üç ya da eksi bir olur. Buna göre x'in alacağı değerleri bulalım. Buna göre x buradan dört olur. X eşittir dört. Yani dört eksi bir. dörtten bir çıkarsa üç. üç, üç bölü üç bir olur. Buraya göre de, buraya göre de x eşittir eksi iki olur. Burada da cevabımız eksi bir çıkar. Burada da cevabımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videom size yararlı olur.